İdrar kaçırmada manyetik sandalye tedavisi. Manyetik sandalye üzerine oturulduğunda pelvis tabanda e, pelvis tabanda manyetik alan oluşturarak pelvis taban kaslarının, idrar torbası kaslarının ve kalın bağırsağın son kısmının kaslarını çalıştırmasını sağlayan, aynı zamanda sinir uyarısı yapan bir sistemdir. Manyetik sandalye özellikle öksürüp aksırma sırasındaki idrar kaçıran hastaların eğer ameliyatla tedavisi yapılamayacaksa ya da hafif kaçırması hafifse bu hastalarda etkili olmaktadır. Bunun dışında aşırı aktif mesane dediğimiz hastanın acil idrar yapma iste- isteğiyle idrar kaçırmasında da etkili bir yöntemdir. Bu hastalarda yaklaşık yüzde altmış yetmiş oranında etkili olmaktadır. Kullanımı haftada iki kez ya da üç kez hasta yaklaşık yirmi dakika süreyle manyetik sandalye üzerine oturmakta ve oluşan manyetik alan pelvik taban rehabilitasyonunu sağlamaktadır.